Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'nin değil, dünyanın en çok izlenen haber sosyal mecrası yirmi üç derecede Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde susmadan, korkmadan, alışmadan öğrenme yoldaşlarımızla, yoldaşlarımızla büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin en önemli problemini, yani Türkiye'nin eğitimini, eğitimin güncel ve teorik sorunlarını konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini Türkiye'nin eğitimcileriyle yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Eğitim Sen Gebze Şube Başkanı Sayın Eylem Bahadır. Sayın Bahadır, değerli öğretmenim, değerli hocam, değerli yoldaşım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ne güzel sizi görmek.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizin gibi genç, dinamik, enerjik eğitimcileri gördükçe yirmi beş yıldır hani baş koymuşum Türkiye'nin yoluna derler ya, baş koymuşum Türk eğitimin yoluna, Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin diyen bir meslektaşınız olarak gerçekten heyecanlanıyorum. Şu günlerde de yeni eğitim öğretim yılı başlıyor. Malumunuz aynı hükümet döneminde defalarca bakan değişti ve tekrar Milli Eğitim Bakanı yenilendi. Hemen her bakan gibi AK Parti'nin, A K P'nin Milli Eğitim Bakanlarına baktığınızda böyle bir gündem görürsünüz. Bu sefer hemen yeni Milli Eğitim Bakanı da hızlı başladı. ÇEDES dedi, Türkiye'nin en önemli eğitim sorununu çözeceğim dedi. Beyaz önlük giyinme meselesi dedi. Sizce ben yirmi beş yıldır Türkiye'nin eğitimiyle ilgileniyorum. Türkiye'nin en büyük mecralarında yıllardır eğitim yazıyorum. Sizin gibi değerli Türkiye'nin dört bir yanından eğitimcilerle konuşuyorum. Ben mi göremiyorum ya da Adorno ve Horkheimer'ın dediği gibi benim de mi aklım akıl tutulması görüyor? Türkiye'de bu kadar çok eğitim problemi varken sizce Sayın Milli Eğitim Bakanı okulların açıldığı tam da şu günlerde neden bunları ön plana çıkardı Sayın Bahadır?
Evet, güzel bir soruyla başladınız. Teşekkür ediyorum. Gerçekten ben de burada olmaktan mutluyum. Öncelikle şubemiz adına da bunu belirtmek isterim.
Maalesef, e, hani yeni Milli Eğitim Bakanı'na dair de öncekilerde olduğu üzere, e, çok, e, parlak, e, ya da hani ülkenin, e, eğitim emekçilerinin, e, öğrencilerimizin eğitim hakkı ya da geleceği açısından, e, çok da, e, iyi şeyler, e, konuşmayacağız bu akşam. E, yeni Milli Eğitim Bakanı'nın, e, hedefi, e, aslında kırıntı halinde kalan laik ve bilimsel eğitimi tamamen, e, ortadan kaldırmak, e, ve, e, e, aslında yönetmeliklerle, e, işte fiili uygulamalarla, e, yine, e, ortadan kaldırılmaya çalışılan kar-, karma eğitimi tamamen bitirme hedefli. Şimdi, e, yani muhalefetin, e, bir kesimi, e, eğitimle ilgili, e, hani şöyle bir dil kullanıyor. Eğitim yapboz tahtasına çevrildi. E, ve A K P'nin aslında ilk on yılı oldukça demokratikti. E, hani sorun, e, buradaymış, e, üzerinden bir dille, e, karşımızdaki aslında kötülüğü, e, görmezden gelmemiz sağlanıyor.
Hı hı.
E, şimdi, e, okullarımızda da bazen bunu hissediyoruz. Ç-, çünkü teşkilata, hani öyle söyleyeyim, e, bakanlık diliyle, e, sorulmadan, e, bir bakıyorsunuz, e, hani herhangi bir görüş alışverişi olmadan, e, yeni uygulamalar, işte genelgeler, yönergeler geliyor ve, e, şöyle bir algı var eğitim emekçisi arkadaşlarda da.
Hı hı hı.
Sabah, e, uyanıyorlar, akıllarına bir şey geliyor ve bunu uygulamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Aslında tam tersi, e, oldukça planlı, e, programlı, e, sistematik şekilde ilerleyen, e, bir, e, gündemle hareket ediliyor. Örneğin iki bin on bir yılında yapılan bir çalıştay, ardından, e, Milli Eğitim Şuralarındaki alınan kararlara bakıldığı zaman bugün işte Öğretmenlik Meslek Kanunu'ndan, e, ÇEDES uygulamalarına kadar karma eğitim tartışmalarını, e, ya, tekrar, e, yaptığımız şu günlerde o, e, iki bin on birden bu yana gelen sürece baktığımızda öğretmenlerin performans değerlendirmesi, protokoller, e, evrimin müfredattan çıkarılması, felsefe grubu derslerinin azaltılması aslında karşımızda oldukça planlı, programlı bir, e, yapı, e, söz konusu.
Hı hı.
E, dolayısıyla mevcut bakanın da, e, tüm bunlardan azade olmadığını, e, hatırlatmak istiyoruz.
Hı hı.
E, yani hangi bakan gelirse gelsin.
Peki, peki Sayın Bahadır, şunu doğru mu? Sevgili öğrenme yoldaşım, şunu doğru mu anladım? Aslında biz de öğretmenler odasındaki öğretmenlerle konuşurken, Türkiye'nin dört bir yanındaki eğitimcilerle konuşurken böyle bazen e, çok e, optimist tablolar görüyoruz. Yani işte şu şöyledir, böyledir, ilk on yıl böyleydi, kendisi iyiydi, aslında çevresi kötü de bilmem neydi vesaire de, ya aslında dediğiniz gibi sabah kalkıyorlar da işte sanki topun gelişine vuruluyormuş gibi, yani ya işte topun gelişine vuruyorlar, öyle gidiyor falan. Ama sizin söylediğiniz ya da sizin sahadan bir eğitimci olarak da çektiğiniz fotoğraf aslında daha da büyük bir tehlikeyi ortaya koyuyor. Aslında gayet planlı, gayet programlı, ne yapıldığı, ne edildiği bilinen e, bir e, yapıyla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Yani öyle yap boz diyecek kadar tırnak içerisinde sözde muhalefetin eğitimden anlamayan, eğitimci olmayan, eğitimle ilgilenen kişilerinin ifade ettiği üzere konu hiç de öyle e, hafife alınacak gibi değil. Peki hocam, şimdi e, iki bin dört yılı işte Sayın e, Ziya Selçuk Talim Terbiye Kurulu Başkanı bir öğretim programı müfredat değişikliği var. iki bin on yedi yılı İsmet Yılmaz Milli Eğitim Bakanı ama Sayın Yusuf Tekin şu anki bakan müsteşar öğretim programı değişiklikleri var. Bunlar bütün bu müfredatlarda e, yapısal dönüşümler yapıyorlar. İşte bir dinselleştirme söz konusu. E, aslında işin otorite isimleri buna dinselleştirme de demeyelim diyorlar.
Hı hı.
Çünkü dinselleştirme bile çok e, olumlu bir cümle gibi geliyor. Gericileşme var. Yani dinselleştirme bile o, o cümlede çok olumlu gibi kalıyor.
Hı hı.
Aslında daha büyük bir problem var orada.
Hı hı.
Siz geçmişten bugüne eğitimdeki tırnak içerisindeki bu gericileşme, bu dinselleştirme ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne zarar var kardeşim? Dinselleştirsinler eğitimi diyorlar.
Şimdi, eee, yani, eee, şöyle söyleyeyim, bu geçmiş yıllardan bugüne uygulanan protokollerle birlikte, eee, aslında ÇEDES'e de bakacak olursak, eee, bir kalıcı, eee, köklü değişiklik içerisine, eee, gitmeye çalışıyor bakanlık. Eee, okullar tamamen, eee, imamlara ve tarikatlara teslim edilmek, eee, isteniyor. Eee, işte protokollerle bunun hamlesi yapılmıştı ama şimdi ÇEDES projesiyle çok daha köklü bir, eee, hamle ve aynı zamanda karma eğitimin tartışmaya açılması, eee, a-, aslında hani özgürlük adı altında biraz bu çerçevede de, e, ifade etmek isterim izninizle.
Hı hı. Lütfen.
E, şimdi, e, anayasa tartışmalarıyla aslında kadınların, kız çocuklarının işte bu başörtüsüne özgürlük adı altında, e, e, yaşam hakları, eğitim hakları, karma eğitim hakları, can güvenlikleri, e, saldırı altına alınmış oluyor. O yüzden hani biz, e, bakanlığın bu anlamda karma eğitimi özgürlükler kapsamında ele almasını aslında bir tesadüf olarak da ya da münferit bir, e, tutum olarak da görmüyoruz. E, ben yine iki bin iki, e, yılından bugüne hani, e, bir okullaşma, e, politikasından da, e, bahsedeyim. Bilindiği üzere ciddi şekilde bir imam hatipleşme süreci yaşandı. dokuz yaşından itibaren zaten, e, hem İmam Hatip ortaokullarında hem liselerinde, İmam Hatip liselerinde zaten karma eğitim ortadan kalkmış durumda. Ve a-, ayrıca çok programlı Anadolu liselerinde yapılan bir düzenleme ile lise türlerinin, e, tamamında karma eğitimin, e, ortadan kaldıran bir, e, düzenlemeye gidilmiş durumda. Şimdi, e, ve bu düzenlemenin yapıldığı dönemde de tıpkı Bakan Bey şimdi nasıl karma eğitimi özgürlükler, e, kapsamına alıyorsa, e, o düzenlemelerin yapıldığı tarihte de o dönemki Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın şu ifadesini, e, hatırlatmak istiyorum.
Hı hı hı.
Karma eğitimi özgürlük meselesi olarak görüyoruz demişti. Yani, eee, şimdi bir başlık daha açmak istiyorum. Eee, yani hemen her gün valiliklerin, valilerin, kaymakamların, e, diyanet görevlilerinin, e, il ilçe milli eğitim müdürlüklerinin bizzat katıldığı Kur'an kursları açılıyor. Toplum temel, e, toplum temelli, e, kurumlar adı altında Kur'an kursları açılıyor ve burada dört altı yaş arası, e, çocuklarımız, e, işte, e, eğitim, yani Kur'an eğitimi alıyorlar. E, şimdi yani dört yaşındaki bir kız çocuğun, bakın Şahin Bey çok önemli, dört yaşındaki bir kız çocuğunun, e, saçı, bedeni, e, kapatılıyor, e, ve aslında karma, laik, bilimsel eğitim hakkı, e, gasp ediliyor.
Hı hı.
Yani şimdi, e, okul öncesi eğitimin zorunlu olmadığı ve ücretsiz olmadığını düşünürsek, e, buralara kim, e, mecbur kalıyor, mecbur bırakılıyor? Yoksul emekçi çocukları. Tıpkı Aladağ'da yoksulluktan dolayı mecbur kalan, e, çocuklarımız, yoksul aile çocukları, e, gibi. Ve şimdi, e, bir de şuraya değineyim.
Lütfen.
E, biliyorsunuz okullarda, üniversitelerde, çok kısa, üniversitelerde bu toplumsal cinsiyet eğitimi, e, dersleri ya da programlarına dahil, e, işte milli manevi duyguları, e, işte zedeliyor, e, uymuyor gerekçesiyle böyle bir dil kullanarak, e, bu programlar da iptal edildi. Yani bakın şimdi, e, dünyada özgürlük adı altında, e, bu dili kullanan, e, yapılara baktığımızda, e, sağcı, gerici, ırkçı yapılar, e, olduğunu, dünyada da, e, bu şekilde bu söylemi kullanırlar.
Eylem Hocam aslında şöyle bir şey var.
Şimdi, e, aslında Türkiye'de son, e, Türkiye'de, e, dön-, yani tarihin en sağcı, en gerici ittifakını düşünecek olursak aslında Vatikan'ın dili kullanılıyor bu özgürlükler kapsamında.
De-, değerli hocam aslında e, son olmasın bu arada söyleyeceğiniz, sonsuzuncu olsun. Şimdi e, Sayın İbrahim Kalın'ın e, karma eğitimi bir özgürlük problemi olarak görmesi bana şunu anımsattı.
<chuckles>
Ivan İlyiç'in Okulsuz Toplum diye bir eseri vardır.
Hı hı.
Ivan İlyiç'in Okulsuz Toplum eserini yanılmıyorsam Abdurrahman Dilipak dönem içerisinde yorumlamıştı ve o okulsuz toplumdan biz de çocuklarımızı Türkiye'de okula göndermeyelim.
Hı hı.
Şimdi burada nasıl bir dili kullandığınız çok önemli. Bir felsefeci, bir eğitim felsefecisi olarak benim analizim de şu. Şimdi evet, yani şöyle bir cümle geldiğinde ya karma eğitim ya da işte karma eğitimin olup olmaması bir özgürlük problemidir. Bu kulağa çok hoş, çok solcu, çok özgürlükçü geliyor. Ya da işte karma eğitim yüzyılın pedagojik hatası. Eğitim bir senin söylediği gibi. Pedagoji kelimesi gelince onu yumuşatarak bir yere getiriyor. O dönemde de tabii Abdurrahman Dilipak da Ivan İlyiç'in okulsuz toplumunu incelemiş.
Evet.
Ben o dönem Oda T V köşe yazarıydım. Oda T V'de bir cevap vermiştim. Yıllar öncesi. Şimdi Ivan İlyiç orada çok başka bir şeyden bahsediyor. Ama Abdurrahman Dilipak onu şöyle yakalıyor. Türkiye'de mevcut seküler, laik bir eğitim sistemi var. Çocukları okula yollamayalım, evde şeriat eğitimi verelim. O yüzden bu dil böyle kulağa, yani birinin birini öldürmesini işte onu tırnak içerisinde bıçaklayarak öldürdüm demiyor da yaşamına son verdirdi. Yani son verdirdi dediğiniz öldürmüş yani. Yani burada aslında büyük bir tehlike var.
Hı.
Kavramlar ve kelimeler bunu yumuşatıyor.
Ama aynı anlam.
Tabii tabii.
Hı hı.
Şimdi hocam ben şunu da merak ediyorum. Hazır sahadan sizin gibi birini bulmuşken saha deneyimlerinizi çok önemsiyorum. Bu arada hafiften ara sıra reji görüntü çok hafif gidip geliyor ama kimse Eğitim Sen'in o özgürlükçü sesini, Eylem Başkanı'nın, Eylem Bahadır öğretmenimin sesini kısamaz. Ses geliyor. Ses gayet iyi. Çok hafif bazen internetle ilgili sıkıntı var. O da gayet normal. Bizim programın e, otantikliği olsun. Şimdi hocam e, hazır okullar şimdi yeni açılıyor. Siz de tırnak içerisinde üç aydır yatıyorsunuz zaten. Günde zaten okullar açıldığında da o üç aylık yatmanın üzerine bir şey yapmıyorsunuz. Günde beş saat çalışıyorsunuz. E, aslında günde beş saat çalışmaya göre de çok iyi para alıyorsunuz. Bu şimdi bu Sokratik anlamda işin ironik kısmı olsun. Ama kamuoyunda az önce kullandığım dil gibi, biraz öncekisinde de söylediğim gibi e, bir dil oluşturulmaya çalışıyor. Şimdi siz bir eğitim emekçisisiniz. Bence Türkiye'nin en önemli yerlerinden biri olan Gebze'de Eğitim Sen Şube Başkanısınız.
Hı hı.
Zor bir yerde bu görevi yapıyorsunuz. Bu, bu kanıyı, bu algıyı, bana göre bu sanrıyı niye oluşturmaya çalışıyorlar? Yani eğitim emekçilerinin gerçek problemi bu mu? Ben örneğin kızıma bir tatlı alacağım vakit üç tane çikolatanın fiyatına ayrı ayrı bakıyorum. Üstelik de üç harfli marketlerde alacağım ama buna bakıyorum. Yani çünkü ben geçinemiyorum bir eğitimci olarak. Sizce eğitimcilerin gerçek sorunu ne?
Evet, evet. Eee, eğitim emekçileri de geçinemiyor Şahin Bey. Maalesef, eee, bu koşullara gelmiş durumdayız. Eee, şimdi biliyorsunuz tarihin her döneminde, eee, iktidarlar, eee, eee, hep, eee, hani eğitim emekçilerini, eee, öğretmenleri hedef almıştır. Çünkü öğretmen aydınlanmanın temsilcisidir bu anlamda. E, bizde de köy enstitülerinden bu yana, köy enstitülerinin kapanış dönemi, oraya girersek hani o çok, e, başlı başına bir, e, hani, e, tek başına bir alan, onu geçiyorum.
Evet, evet. Hı hı.
A-, ama sonrasında on iki Eylül süreci, özellikle dört artı
Eylem Hocam onun sözünü de alalım ama biz sizi bu arada yirmi üç derece evet Türkiye'nin ve dünyanın en çok izlenen mecralarından biri ama şunu söyleyeyim, biz altı aydır Eylem Hocam'ın peşindeyiz, Eylem Başkan'ın. Biz onun da sözünü canlı yayında almış olalım şu an sizden.
<chuckles> <chuckles> Tamam, elbette, elbette. Keyifle, e, Şahin Bey. Biz de sizi severek takip ediyoruz. Şimdi, e, yani, e, dört artı dört sürecinde de bu okul dönüşümlerinde, e, öğretmen arkadaşlarımızın norm fazlası olmalı, olması süreci ve tabii ki on beş Temmuz darbe girişiminde kamu emekçilerinin yaşadığı süreç. E, bu dört artı dört sürecinde, m, eğitim emekçileri Ankara'da iki gün, e, öğrencilerinin, e, eğitim hakkı aslında memleketin geleceği. Çünkü, çünkü çocuklar hepimizin ortak geleceği ve, e, onların, e, eğitim hakları ve, e, laik bilimsel eğitim hakkı için, e, hem Ankara'da iki gün boyunca, e, gaz yedi ve o süreçte, e, okul dönüşümleriyle birlikte, e, aslında kurumlarda, e, bir kültür oluşturan, e, etki alanı, e, olu-, olan, e, kıymetli arkadaşlarımız, örneğin Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nden bir Mustafa Turgut şu an aklıma gelen, e, sürgünlerle başka okullara gönderildi, e, ve yaşamlarını kaybeden arkadaşlarımız tabii oldu bu süreçte.
Hı hı.
E, şimdi on beş Temmuz süreci yaşandı. Yüz o-, yaklaşık yüz otuz bin kamu emekçisi, e, haksız, hukuksuz şekilde yargılanmadan işlerinden, em-, e, ekmekleri ellerinden alındı. Bunların büyük bir kısmı da eğitim emekçisiydi. E, ve on beş Temmuz, e, sonraki sürece baktığımızda kamuda, e, atamaların, e, sadece sözleşmeli yapıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani yeni bir, e, istihdam rejimi, e, kurgulamıştı, e, iktidar ve, e, o dönem hatırlayın on beş Temmuz'u Allah'ın lütfu olarak nitelemişlerdi.
Hı hı.
Yani sonrasında da, e, eğitim emekçileri olsun, kamu emekçileri olsun, e, biz çok iyi hatırlıyorum, listeler yayınlandıkça o listelerden adımızı arıyorduk. Ama buna rağmen vazgeçmedik. Eğitim Sen Gebze Şube'de, e, o zamanki büyüklerimle yine yönetimdeydik. E, kadın sekreteriydim. E, sabaha kadar ışığı yaktık, buradayız, ayrılmıyoruz, e, mücadelemizi sürdüreceğiz şeklinde. Şimdi, e, öğretmenler odasına gelecek olursak, e, ücretli, sözleşmeli, kadrolu ve şimdi Ö M K ile birlikte, kariyer basamakları ile birlikte uzman, baş öğretmen aslında iş ve emek süreçlerinin, e, korkunç parçalandığı bir süreç.
Hı
Şimdi, e, her birinin yaşadığı sorunlar çok çok ayrı. E, ücretli öğretmenlere baktığımız zaman, e, yerel yöneticilerin iki dudağın arasında iş güvenceleri ve bir okula ait hissedemiyorlar. Bugün varlar, yarın yoklar ve sadece yol, e, e, ve yemek parası, e, yani açlığa mahkumlar aslında.
hı.
Sadece hayatta kalıp yarın gelip işinin başına geçecek kadar bir ücret alıyorlar. Özel okul öğretmenleri yine öyle. Bakıyoruz pandemi döneminde, e, şimdi, e, işte, e, yönetenlerin, e, iktidardakilerin, e, patronların yanında yer aldığını şuradan anlıyoruz. Çünkü özel okul sahipleriyle yan yana fotoğraflarda yani, e,
Eylem Hocam, Eylem Hocam tam bu noktada örneğin benim çok dikkatimi çeken bir şey var. Aslında belki de genel toparlayacak olursak son on sekiz dakika. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, Türkiye'nin en önemli konusunu Türkiye'nin en önemli eğitimcileriyle dünyanın en çok izlenen haber mecralarından birinde yirmi üç derecede konuşuyoruz.
Hı hı.
Ve biz eğitimi burada konuşmanın mutluluğuyla bunu konuşuyoruz. Genel fotoğrafa baktığımızda az önce şöyle bir analiz yaptınız. Aslında dediniz ki Nihai noktada bütün bu gerek karma eğitim ya da eğitime yapılan bütün saldırıların sonucu son bir noktaya geliyor. yirmi iki küsur yılın sonunda gerek neo muhafazakar gerek neoliberal politikalar bizi bir yere getiriyor. Bunun somut günlük hayata yansıması bu felsefi karmaşık terminolojinin ötesinde fakir fukaranın çocukları ya İmam Hatip'e gidecekler ya da ya da tam da bu söylediğinize bağlayacağım, özel okulların ikisinin arasında bir yerde kalacaklar.
Hı hı. Evet.
Özel okula gönderemiyorsa İmam Hatip'e gidecek, İmam Hatip'e gidemiyorsa özel okula gönderecek.
Hı hı. Hı.
Şimdi ben biliyorum bazı sendika genel başkanları yıllarca Milli Eğitim Bakanlarıyla görüşemedi ama bazı patronlar, bazı patronlar daha bakan birinci dakika koltuğa oturmadan bakanla fotoğraf çektirip yayınladılar.
Hı hı.
Ya da sözde Türkiye'nin kırk yıllık kelli felli eğitimci köşe yazarları bütün ömürlerini İstanbul'da özel okul patronlarının yatlarında geçiriyorlar.
Hı hı hı.
E, özel okul patronunun yatında hayatınızı geçirirseniz özel okul öğretmenlerinin sömürüsüne ses çıkaramazsınız. Şunu soracağım. Son beş dakikaya gelirken birkaç sorum daha var. Daha bu süreçler on beş Temmuz süreci vesaire, ücretli vesaire derken yeni sendikalar oluştu.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de örneğin Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası.
Hı hı.
Burada çok ciddi manada meslektaşlarımızın bir emek sömürüsü söz konusu ve ücretli profesyonel yirmi birinci yüzyıl köleleri gibi çalıştırılıyorlar maalesef. Hocam ve daha yeni son yaptıkları eylemde ters kelepçeli adeta terörist muamelesi yaparak gözaltına alındılar.
Hı hı. Hı hı.
Siz öğretmenlerin ayrıştırılmasını ve hak arayan öğretmenlere yönelik bu tutumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eee, evet, eee, Şahin Bey, aslında tam da söylediklerimin devamı niteliğinde güzel, eee, bağladınız bu anlamda.
Hocam ödevimi iyi çalıştım.
Eee <chuckles> Teşe- teşekkür ediyoruz.
Siz geleceksiniz diye iyi çalıştım.
<chuckles> Şimdi, eee, gerçekten, eee, özel okul öğretmenleri de bu sendikalaşma sürecinde, özellikle pandemi döneminde, eee, biliyorsunuz çalışma saatleri, hani, ımm, uzak bizler uzaktan eğitimdeyken, eee, patronların, eee, talebi doğrultusunda, eee, iktidarın aldığı kararla birlikte özel okullarda bu noktada açılık, ııı, tutulmuştu. Eee, arkadaşlarımız, ııı, yani hak gasplarına ına uğruyorlardı açıkçası.
Hı.
Elbette ki bir öğretmenin ters kelepçeyle gözaltına alınması kabul edilemez bir şeydir. Eee, şimdi bakıyorsunuz, ııı, kentlerimizde, eee, kadın emekçilerin, eee, işte, ş- kadınların, eee, kadın cinayetlerinin olduğu, eee, mafyanın kol gezdiği ya da, eee, işte, eee, iş yani çetelerin, eee, dolaştığı kentlerde bu suçlulara ters kelepçe olmazken, eee, eğitim emekçilerine, öğretmenlere ters kelepçe olması elbette ki kabu- kabul edilemez. Eee, şimdi aslında öğretme yani demin de bahsettim ya, öğretmen, eee, aydınlanmayı temsil eder.
Hı hı.
E, bu anlamda öğretmene vurulan kelepçe aslında topluma vurulmuş bir kelepçedir. Yani bizler de eğitim emekçileri olarak e, teslim olmayan, biat etmeyen e, yerden mücadeleye devam edeceğiz. Az önce önlük meselesiyle ilgili e, çok fazla şey yapamadık. Şimdi e, önlük meselesiyle ilgili de hani bu da iktidarın yine dinselleşme e, sinin ve e, siyasal İslam rejiminin e, hızla yaygınlaştırmasının ya da yerleştirmesinin bir parçası olarak karşımızda.
Hı hı.
E, kadın emekçilere dönük e, kadınların yaşam e, yaşam alanlarından koparılması ya da e, haklarının gasp edilmesi anlamında e, bu önlük meselesinin ortaya atıldığını biliyoruz. E, eğitim emekçilerinin iradeleri var, öğretmenlerin iradeleri var e, ve bu iradeyle e, biliyorsunuz bir de e, sendikaların özgür kılık kıyafet eylemleri var. E, bunun öncüllerinden bir tanesi Eğitim Sen.
Hı hı.
E, biz her yıl e, öğretmenlerin serbest kıyafet, özgür kılık kıyafet e, eylemiyle ilgili karar alıyoruz.
Hı hı.
Bu önlük giymeme meselesiyle ilgili de kararı e, buraya eklemiş durumdayız. Ama bunun dışında şimdi okullara baktığımızda e, az önce de söyledim, evrim müfredattan çıkarıldı, felsefe dersleri e, azaltıldı.
Hı hı.
E, tüm bunlarla birlikte e, laboratuvarlar e, yok denilecek kadar az, derslikler e, yeterli değil. E, piyano yok, e, teleskop yok okullarımızda, spor salonları yok ama e, önlük var. Acaba önlükle neyi örtmeye çalışıyorlar? Ben de bunu buradan sormuş olayım.
<chuckles> Hocam, önlükle neyi örtmeye çalışıyorlar dediniz. Aslında siz bana çok manşet verdiniz. Reji beni alttan uyarıyor hocam ne başlık koyalım diye.
<chuckles>
Hocam, Türkiye'nin eğitimi gayet planlı ve programlı bir şekilde nokta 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 desem ne dersiniz?
Hı hı.
Yani çünkü program nereye, ne, nasıl tamamlarsınız?
Pardon, evet, bir daha. Bir daha alabilir miyim? Türkiye'nin
Türkiye'nin eğitimi gayet planlı ve programlı bir şekilde nokta nokta nokta.
Bitiriliyor.
Yani belki de işte dediğiniz gibi gericileşmeyle beraber ya da önlüğün kapatılmasıyla beraber, evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, Türkiye'nin eğitimi gayet planlı ve programlı bir şekilde bitiriliyor dedik.
Hı hı.
Kiminle dedik? Sevgili Eylem Bahadır'la beraber dedik. Değerli hocam, son bir dakikamız, e, ister son söyleyecekleriniz, isterse de deprem bölgesiyle ilgili bakanlık orada bir şey yokmuş gibi davranıyor.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
Onunla da bitirebilirsiniz. Genel söylemek istediklerinizle de bitirebilirsiniz.
Hı hı.
Siz sendik olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Aslında, e, e, yani deprem bölgesi de çok önemli ama bu e, laik bilimsel e, Eğitim karşıtı tutumla ilgili olarak İzmir'de biliyorsunuz ÇEDES'in ilk uygulanmaya çalışıldığı yer İzmir'di. İzmir tesadüfen seçilmiş bir yer olmadığını düşünüyoruz. Cumhuriyeti temsil eden yerlerimizden elbette ki ta, şey, memleketin tamamı bu noktada ama İzmir tesadüfen seçilmiş bir yer değil. Çünkü Cumhuriyete savaş açan bir iktidar da aslında karşımızda.
Hı hı.
Orada on altı Eylül'de e, laik bilimsel eğitim e, ve eşit yurttaşlık e, mitingimiz olacak. Ben buradan e, tüm herkesi, e, velilerimizi, e, kamu çalışanlarını, eğitim emekçilerini, e, tüm yurttaşlarımızı oraya davet ediyorum. Kısa olarak e, belki bir dakika kadar şey olursa, e, bugün tekrar ben Hatay'da, Hatay Şube Başkanımızla da görüştüm. Şimdi e, salgın dönemindeki bu her şey yolunda algısı oluşturuluyordu. Aynı şey deprem bölgesi için de geçerli. Deprem bölgesi tamamen yedi aydır e, yalnız başına bırakılmış e, durumda. Şu an e, acil e, temiz içme suyuna ihtiyaçları olduklarını söylüyor arkadaşlarımız. E, yaklaşık dört bin beş yüz e, yeni atanan öğretmen arkadaşımız var. Ne onların ne de mevcut Hatay'da kalan, Hatay'ı, kentimizi yeniden kuracağız, buradayız iradesi gösteren eğitim emekçisi arkadaşlarımızın da e, herhangi bir yere yerleştirilmesi söz konusu değil. Yani çok ciddi barınma problemleri var. E, dokuz liseden, e, lisenin e, üç tanesi kullanılmayacak durumdaymış. Üç tanesi de e, biri valilik, biri kaymakamlık, biri de e, şey emniyet müdürlüğü e, olarak kullanılıyormuş. Yani e, arkadaşlarımız e, şu anda hani okullara da ihtiyaçları var. E, öğrencilerimizin psikodestek ihtiyaçları var. Yani tüm bu sorunlarla e, tekrar deprem bölgesindeki tüm canlarımıza geçmiş olsun. Dayanışmayı büyüten tüm arkadaşlarımıza güç diliyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, Türkiye'nin değil dünyanın en çok izlenen sosyal mecrası yirmi üç derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli sahadan bir konuğum vardı. Mücadeleden gelen, direnişten gelen bir konuğum vardı. Eğitim Sen Gebze Şube Başkanı sevgili öğrenme yoldaşım Eylem Bahadır'la birlikte Türkiye'nin eğitimi gayet planlı ve programlı bir şekilde bitiriliyor dedik. Karma eğitim bir özgürlük problemi midir? Bunu konuştuk tırnak içerisinde. Öğretmene vurulmuş kelepçe aynı zamanda topluma vurulmuş kelepçedir dedik. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.